Çok şükür Allah'a. Bu halden bu hale geliş 45 günde. Hacı, hoca, hurafe, Türk işi değil bu iş. Bu işi doğru doktor tavsiyesini alacaksınız. Nerede yaşıyorsanız arkadaşlar. Adana'da da yaşayabilirsin, Kars'ta da yaşayabilirsin, Edirne'de yaşayabilirsin, Amerika'da da yaşayabilirsin, Almanya'da da yaşayabilirsin, Norveç'te de yaşayabilirsin, Fransa'da yaşayabilirsin. İstanbul'da yaşayabilirsin. Sıkıntı yok. Nerede yaşıyorsan orada doğru doktor tedavisini alacaksın. Doğru diyet kurallarına uyarak bu hastalıktan kurtulabilirsin. Hastalığını öğreneceksin, savaşacaksın. Alopesi bir yaşamdır. Alopesi bir savaştır. Alopesiyle savaşmazsan kazanamazsın. Bu hastalığı bizler, sizler de, ben de, bizler gibi olan alopesi hastalarının hepsi ömür boyu taşıyacak vücuduna. Bunu bilerek yaşayacaksınız. Buna dikkat ederek yaşayacaksınız. Sizler de yaşayacaksınız. Sizler de Fazıl kardeşim gibi bu halden bu hale Allah'ın izniyle hızlı bir şekilde geleceksiniz. Rabbim herkese şifa versin.